Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir modla sizlerle birlikteyim. Modumuz Warband Researchers gibi bir şeyi var, yazarım zaten. Şöyle modumuza direkt hızlıca girişimizi yapalım. Bak yeni şey. Şunu Nordların yükselişi modunda bu bayraklı ablayı seçmiştik. Ve o videoya bakarsanız <laughs> altında bunun yüzden çok fazla kötü yorumlar vardı. Şunu seçtim. Çıkma hakkım olsun dedim ve girelim. Moda hiç bakmadım bu arada arkadaşlar. Sizlerle birlikte bakarız diye bu şekilde girip bir moda sizlerle birlikte bakalım. Tamam dedim. Evet, tip değişmemiş. Tip aynı. O yüzden hiç bakmıyorum. Hadi Kergitlere gidelim bu sefer ya. Aa, direkt şey yaptı. Moda başlattı. Şimdi haritamız klasik Warband diyeceğim ama değil sanki ya. Allah Allah, ben mi yanlış görüyorum? Şimdi şurası deniz olması gerekiyor. Boş. Ya şurada kesiliyor diye hatırlıyorum. Bir durdu lan. Kafam durdu. Şu ne? Aa, korsanlar var bak. Korsanlar falan gelmiş. Bunlar ne? Oo. Bak değişik bir birlikler millikler bir şeyler. Ben Sarranitlere gideyim. Ne oldu lan? Hiçbir şey vermediler bana. Biraz para veri aldım. Aa, köy merkezine gittik yanlışlıkla. Buraya tıklayınca köylerden yiyecek alma. Tamam. Buradan hiç gönüllü gelmedi. Sizden gönüllü gelir mi? Güzel. Ben niye Sarranitlerden alıyorsam neyse, alalım bakalım bir Sarranitlerin. Yanımıza biraz adam almış oluruz. Klasik. Klasik. Aynı. Moda ne katılmış birazdan göreceğiz. Ben deve falan gördüm tanıtımında. Şunları bir memlüklü yapalım da bir yanımızda garanti askerlerimiz. Oo bak. Bak görselleri güzelleştirilmiş. Bak şimdi fark ettim. Görseller güzelleştirilmiş askerlerin. Şarize bir gidelim. Burada da evet yeni silahlar getirilmiş. Çift el. Bak şu mızraklar falan hiçbiri yok. Göndergeli güzel silahlar gelmiş. Ben tabii ki tek el takılacağım için. Ya şunu hiç sevmiyorum. Bak yeni boldu. Bu ne lan? At sırtında yapamaz. Değişik bir arbalet gelmiş. Of, benim en sevdiğim silahlardan bir tanesi. Satır.
Zırhta bir şey getirilmemiş sanırsam. Şöyle şunu alalım. Tamam. Oo, dur lan. 106.000 istiyor. Ha bak. Bu zırh da, üstümüzdeki zırh da yeni getirilmiş. Ekstra yeni zırh vesaire falan eklenmiş muhtemelen oyuna. Şu ne elimdeki sat ya. Bu ne Allah aşkına. Tamam, dinarımız tamam. Oo, yeni atlar bak, develer burada. Yeni atlar getirilmiş. Aa, şeyi geliştirmemişiz, dur. Nerede o karakterden? Ay, çok ses çıktı. Şöyle çeviklikten Riding'e 6 yaptık mı bizim için yeterli. Bu arada yukarıda çalışma var gibi bir ses geliyor. İnşallah size gelmiyordur. Şimdi o zırh 61, şunların güzelliğine bak. Şu mu güzel? Şu sarı daha güzel sanki. Sarıyı aldım ya. Sarıyı aldım. Yiyeceklerimize bakalım. Yiyeceklerimiz klasik aynı. Şöyle yiyecekleri de. Şu neymiş? Ha, banka var. Tamam. Bankayı getirmişler ekstra. Aha, visit port var. Bak şey alabiliyoruz. Söyle adını. Gemi. <laughs> Adını unuttum bir an. Gemi alabiliyoruz. Tavernada ekstra bir şey var mı? Yok. Ayakta duruyorlar. Merhabalar. Var mı başka? Yok. Ekstra yeni eşyalar gelmiş. Yeni saldıracağımız. Bu ne lan? Yok, bunlar looters değil de. Şunları merak ettim. Onlara bir dalacağım hatta. Bunlar kaçaklar ya. Kaçaklar galiba. Uf, atımız yalnız çok güzel ha. Ha, gece bir olayı vardı. Dur, onu da deneyeceğim. Oy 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 oy. Ne oldu lan öyle? Bak oğlum birkaç bana niye saha arkamdaymış. Bizden bu gitti. Onlardan da o birbirlerini koltuklamış kargı yapıştırdılar. Güm. Lan oğlum sen 1v1 mi istiyorsun? Gel. Gel. Yalnız bizde herkes öyle 1v1 atamaz. Bizde herkes öyle 1v1 atamaz koçum. Birebir yok. Birebir yok. Atla vurdum. Şuna da atla vurayım. Birebir yok.
Çok tam kafasının ortasına indirdim. Bunlar kaçaklardı büyük ihtimal. Sen de güçlü bir abiye benziyorsun. Arkanda, arkanda, arkana bak. Mal gibi bir yere odaklanmış bak. Kim bilir nereye odaklandı. Orada bir şey patladı ama ata patlatmış. Şerefsiz köpek. Az kalsın koltuklanmış kargı yiyecektik. Yalnız atımızın gücü çok gittiği için şu an zar zor gidiyor. Çok iyi. Abicim bir hücum edeceğiniz mi ya? Atın gücü çok yavaşladı. Ay indirdi atımı şeref. At sıfır zarar aldı diyor. Ha, o nasıl bağırdı lan? Kız mıydı o? Boşta at var mı? Şurada var. Çölün ortasında kaldık ya. Şu boştaki at kaçmazsa ona bineceğim. Hayır, kaçırtma atı. Arkamdan bana sıkıyorlar. Of, ata 108 vurdum da hiçbir şey olmadı. Çok güzel. Atı aldık. Tamam. Bitti mi? Bitmiş zaten. Güzel, zorlayıcı olmuş. Yani bu birliklerle gerçekten zor. Bir de güçlü, baksana adamların üstündekileri. Zorlayıcı şeyler yapabiliriz. Ha, ben şeyi bekleyeceğim bu arada. Bakalım o da doğru mu? İkindi, akşamüstü, alacakaranlık, akşam, bir tık gece yarısı ol. Tamam. Şimdi az askerle şöyle uğraşmayacağımız, çünkü göstereceğim şey, oğlum şunlar değil ya. Yok mu şöyle 2-3 kişilik? Heh, gel. Looters. Bakalım dedikleri gibi mi? Aynen. Şöyle kuzey ışıkları eklemişler oyuna. Ayın gerçekçiliğini görüyorsunuz. Yani daha gerçekçi bir ortam, şu kuzey ışıkları vesaire yapmışlar.
Onu da göstermek istedim. Yani hep ekstralar getirmişler klasik Warband'da ve 300 MB bir şey. Bu ekstralarla oynamak isterseniz siz de modu tercih edebilirsiniz. Link yok arkadaşlar şeyden, Steam Atölyeden. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bitti mi? Bitmedi. Güzel. Yani ekstra şunu eklemişler. Hani isterseniz istemezseniz bunun mavi ışıklı versiyonu falan da var. Onları da siz modu indirdiğiniz zaman ekstra görebilirsiniz arkadaşlar. Yani izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Modun link yok dediğim gibi Steam Atölyeden modun ismini ben yazacağım zaten başta. Oradan görebilirsiniz. Hoşça kalın.